Kongo Cumhuriyeti Konsolosumuz İlyas Bey ile beraber Akören'e bir cenazeye katılmak için bulunuyoruz. Yeni bir mezarlık açılmış buraya ve tek başına bir mezar taşı, Muhammed El-Fers isminde bir Müslümanın mezarı var. Buranın hikayesini konsolosumuzdan, sayın konsolosumuzdan bir dinleyelim ve hepimiz bunu bir öğrenelim inşallah.
Muhammed El-Fers Hollandalı bir gazeteci, televizyoncu ve yazardır. Aşağı yukarı bir 30-35 yıllık bir hukukumuz oldu. Veys Güngör Bey'le beraber. Tanıdığımızda aktif bir gazeteci, aktif bir televizyon, Müslüman bir arkadaşımız. Konya'yı çok seviyordu. Konya, Mevlana ile ilgili araştırmaları oldu. Mevlana ile ilgili kitapları oldu. Konya'yı, Mevlana'yı Avrupa'ya, dünyaya anlatan bir adamdır. Yazdığı kitaplarla televizyonlarda Konya ile ilgili, Mevlana ile ilgili bir sürü yayınlar yaptı. Bir sürü kitaplar yazdı. Bir sürü televizyon belgeselleri yaptı. Mevlana aşığı oluyor. Dolayısıyla Konya'yı da çok sevdim. Dolayısıyla Müslüman oluşundan sonra da bir hayatı oldu. Terk edilmiş bir hayatı oldu. Hollandalı kızı, oğlu dahil terk edildi. O da bütün gönlünü, bütün çalışmalarını Müslümanlar için, Konya'da yatan Mevlana için. Bir gün ben dedi Konya'yı çok seviyorum, Mevlana'yı çok seviyorum. Ölürsem Konya'ya gömülmeyi arzu ediyorum dedi. Dolayısıyla bunun için ne yapmam lazım diye bundan bir 5-6 sene önce Büyükelçiliğe müracaat ederek ben Konya'da toprağa gömülmek, Konya'da mezara gömülmek istiyorum diyor. Daha sonra da vefat ettikten sonra bu vasiyetini oradaki dostları, oradaki Müslüman Türk arkadaşlarımız, dostlarımız, başta Veys Güngör ve bizler olmak üzere hazırladık. Onun vasiyetini yerine getirdik. Prosedürler gereği Konya'da Mevlana'nın oraya gömülemedi. Ama biz de hem zaman kazanmak hem kendi bürokrasisini çok uzun süreceğinde Akören'e, burayı da bilen biriydi. Akören'e burada bir yer ayırdık. Sağ olsun belediye başkanımız da bize yardımcı oldu. Bu yeni açılan mezarlıktaki ilk mezar oldu.
Ve şu ana kadarki tek mezar.
Tek mezar. Madem dedik sen bu kadar Türklere hizmet ettin. Hatta Müslümanlara, Konyalılara hizmet ettin.
Evet.
Sana burayı çevirdik Muhammed dedik. Bir Türk kültür diplomasisi alanında hizmet veren, Müslüman kültürü diplomasisi alanında da Avrupa'da öncülük yapmış bir kardeşimizdir. Onun için her Konya'ya geldiğimizde Muhammed Elfers kardeşimizi ziyaret etmeden, yani burada anlatamayacağım birçok şeyler yapıldı. Birçok efendim, yani Türklerden Müslüman topluma katkısı çok büyüktü. Bizim arkadaşlığımız da dostluğumuz da büyüktü.
Onun için buraya geldiğinde de işte Türk toprakları ona sahip çıktı.
Allah rahmet
Bizler sahip çıktık. Bu mezarını yaptık. Daha yapıldı ama <clears throat> bunu da bir merasimle, dualarla açmak istiyoruz mezarında inşallah.
İnşallah. İnşallah Sayın Konsolosumuz.
Evet, durum bu.
Verdiğiniz bilgiler için, bu önemli detay için size çok teşekkür ediyoruz Sayın Konsolosumuz.
Estağfurullah.
Biz de sizin sayenizde bunu öğrenmiş olduk.
Allah nurlar içinde yatsın.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Evet.
Allah rahmet eylesin tekrar.
Amin. Amin.